Muaz bin Cebel, Resul-i Ekrem Efendimizin Yemen'e davetçi olarak gönderdiği sahabedir. Allah'ın Resulü Muaz bin Cebel Efendimiz'i huzuruna çağırmış. Ey Muaz, Yemen'e davetçi olarak seni gönderiyorum. Hay hay ya Resulallah. Allah'ın Resulü sormuş. Ey Muaz, bir ihtilafın çözümüyle karşı karşıya geldiğin zaman neyle hükmedeceksin? Hazreti Muaz Efendimiz diyor ki, bi kitabillah, Allah'ın kitabıyla hükmederim ya Resulallah. Peki aradığını Allah'ın kitabında bulamazsan, o zaman sizin sünnetinizle hükmederim ya Resulallah. Peki aradığını benim sünnetimde de bulamazsan deyince, Muaz Efendimiz buyurdu ki, ectehidu ra'yi. O zaman kitap ve sünnet rehberliğinde kendi reyimle içtihad eder, problemi çözerim deyince Allah'ın Resulü çok sevinmiş. Allah'ın elçisinin elçisine bu basireti kazandıran Rabbime hamdolsun diye Allah'a hamd etmiş. Sevgili Peygamberimiz Muaz'ın koluna girmiş, Medine'nin dışına doğru onu Yemen'e uğurlamak için şöyle biraz yürümüşler. Yolda giderken Allah'ın Resulü Muaz Efendimiz'e buyurdu ki, ey Muaz, Allahu alem Yemen'den dönüşünde beni bulamayabilirsin deyince Peygamber Aleyhisselam'ın ayrılığına dayanamayan Hazreti Muaz Efendimiz ağlamış ve Yemen'e gitmiş. Muaz bin Cebel Efendimizin Yemen'e gidişi gerçekten beni çok düşündürür. Bakın, Muaz Efendimiz Yemen'e giderken şöyle demedi: Ya Resulallah, orada beni tanıyan birileri var mı? Yemen'de beni karşılayacak birileri var mı? Ya Resulallah, orada bir vakıf, bir dernek filan var mı? Tutulmuş bir ev var mı? Ben nerede kalacağım? Ne yiyip ne içeceğim? Orada hizmette kullanabileceğimiz bir araba filan var mı? Ya Resulallah, az biraz para versen olmaz mı filan dememiş. Şimdi biz böyle bir yere görevlendirilsek 40 dereden 40 su getiririz değil mi? Ama Hazreti Muaz Efendimiz şöyle diyor. Gideceğim yer Allah'ın mülkü mü? Evet. Oradaki insanlar Allah'ın kulu mu? Evet. Ben de Allah adına mı gidiyorum? Evet. Öyleyse hiç gam çekmem. Allah beni koruyacaktır. Allah beni orada başarılı kılacaktır dedi. Gitti Yemen'e ve koskoca Yemen ülkesini Müslümanlaştırdı. O kahraman, o yiğit Muaz bin Cebel Efendimiz. Allah ondan da razı olsun. İnsanlardan kimileri bu büyük sahabeler hakkında ileri geri konuşurlar. Yok efendim, onların bize sunduğu hadisler yalandan ibaretmiş. Allah insaf versin diyecek bir laf bulamıyorum. Etten kemikten bir köprü oluşturmuşlar. Bu hadisleri bize ulaştırmışlar. Allah'ın dinini bize ulaştırmışlar. Allah onların hepsinden razı olsun. Allah bizi onların yolunda kılsın inşallah.